Sevgili Rüzgar Adam takipçileri, rüzgarla ve atmosferle tanıştıktan sonra şimdi rüzgarı nasıl tanımlıyoruz, nasıl ölçüyoruz, büyüklüğünü nasıl ifade ediyoruz? Biraz da o konulara değinelim. Rüzgarın takibi çok uzun yıllar denizciler vasıtasıyla yapılmış. Çünkü onların artık can ve mal kaybını korumaları gerektiği için ilk derecelendirmeyi denizcilerin yaptığını görüyoruz tarihte. Bunu da Beaufort ıskalası dediğimiz, Beaufort skalası, büyüklendirme dediğimiz sıfırdan on ikiye kadar bir derecelendirme sistemi. Hala da denizciler her ne kadar bu kadar e, modernite, e, elektronik ölçümler, dijital haberleşme gelişse de bu Beaufort'dan vazgeçmezler. E, Beaufort'u da aralıklarla söylenir. bir üç Beaufort diye siz de denizcilik tahminlerinde bunları veya ifadelerinde yaşıyorsunuzdur. sekiz Beaufort, yedi Beaufort'dan sonrası fırtınamsı rüzgar, sekiz Beaufort'a gelince artık fırtına şiddetinde. Tabii bunun böyle bir tarifi söz konusu. Ancak artık karasal ölçümlerde e, mekanik aletlerle bin sekiz yüzlerin sonundan itibaren meteorolojik anlamda atmosferi tanıma, atmosferi büyüklendirme, e, derecelendirme, onu karakterize edebilme çabaları kapsamında gelişmiştir. Çok uzun yıllar, yüz küsur yılda mekanik olarak e, ölçüm yapılmıştır. Mekanikten kastım da şu, e, yanımda da bir tane getirdim. E, Bizzat bu işte kullanılmış. Dünya Meteoroloji Teşkilatı'nın bazı kuralları olmuştur. Birbiriyle karşılaştırılabilen veriler kullanılabilsin diye. İklim ölçümleri genellikle iki metrede, bütün dünyada iki metre yüksekliğinde yapılır. Tüm meteorolojik cihazlar için bu geçerlidir. Onlara kısaca değineceğim birazdan. Veya rüzgar ölçümleri on metre yükseklikte yapılır. Niye veya diyorum? Çünkü şehir etkisinin, bitki örtüsünün çok yoğun olduğu yerlerde iki metrede çok duldada, yani dulda diye bir tabir vardır biliyorsunuz. Rüzgarın rüzgar altı kısmı, denizciler de öyle söyler. Rüzgar üstü ve rüzgar altı. Yönünüz rüzgara karşıysa rüzgar üstü diye tarif edilir. Arkanız e, rüzgara dönük, rüzgarın geldiği yöne dönükse o da rüzgar altı diye söylenir. Ona e, Anadolu'da da dulda tabiri kullanılır. Rüzgarı ölçemediğiniz noktalar. Dolayısıyla e, o tip durumlarda da on metre üzerinde meteorolojik anlamda, iklimsel anlamda ölçümler yapılır. E, şimdi e, şöyle kepçeler diyelim rüzgarı ölçmek için. İçerisine e, havayı alan, bunu aynı suda da düşünebilirsiniz. Yine e, suyla genel olarak akışkan olduğu için havayı eşleştirerek anlatacağım. Rüzgar buradan geldikçe, aynı su eğer şöyle dursaydı da su buradan aktıkça tahmin edeceğiniz üzere bunu döndürecekti. E, Yatayda da ölçüm yaparken biz bu havanın bu kepçeyi doldurmasını ve itmesini, yeni gelen havanın da bunu itmesini bekleriz. Bu şekilde mekanizma, şu elektronik bir ölçüm, onu anlatacağım size. Şunu döndürerek, bu mili döndürerek şuradaki numaratörü düzenli olarak atar. Rasatçı dediğimiz meteorolojik ölçüm yapan uzman kişiler de, tabii bunlar kayıt tutmayan cihazlar, o an gördüğünüzü alırsınız. on dakika öncesinden bu değeri not alır. on dakika sonra tekrar o değeri okur. Dolayısıyla o ilgili saat aralığı için e, bu on dakikalık e, kat edilen mesafe, yani on dakikalık sürede havanın aldığı yol diye söyleyelim, onu e, metre bölü saniye cinsinden dönüştürür veya kilometre bölü saat de olabilir. Halkın daha kolay anlayabilmesi için özellikle e, ulaşımda kilometre bölü saat kullanıldığı için artık dilimize daha kolay geldi. Aynı denizcilerin boforu kullandığı gibi, ama e, iklimsel ve meteorolojik anlamda ölçüm metre bölü saniye cinsinden yapılır. Ama bu, bunun farklı boyutlandırmaları da var. Mesela havacılarda knot tabirini çok kullanırlar. Denizciler yine knot tabirini çok kullanırlar. Knot'tan da kastımız deniz mili olarak ölçümü. Ee, tabii e, denizcilerin bu bilimin gelişmesinde, özellikle bu çevre ve doğa bilimlerinin gelişmesinde çok büyük katkıları olmuştur. Onu da konuşmanın başında söylediğimiz gibi can ve mal kaygısı, yani ihtiyaca binaen orada gelişme olmuştur. O da bizim e, taraf, bizim sektöre diyelim, kara sektörüne doğrudan yansımıştır. Hem e, terminoloji olarak yansımıştır hem de teknikler olarak yansımıştır. Çok uzun yıllar rüzgar ölçüm kayıtları bu şekilde alınıyor. Buna biz e, e, Yunanca'da anemo rüzgar anlamına geliyor. Anemo ölçer, anemometre tabiri verilmiştir. Çünkü e, rüzgarı ölçmektedir. Bir de bunun e, düzenli olarak buradaki her e, numaranın akışını grafik kartlar üzerine kalemlerle yazanları vardır. Onlara da anemograf denmiştir. Rüzgar kaydedici anlamında. Ancak bin dokuz yüz doksanlardan itibaren tüm dünyadaki artık sayısallaşma, dijitalleşme, elektronikleşme e, kapsamında bunlar da elektronik ölçüme geçirmiştir. Nitekim bu tip e, sensörler artık bunlara hissetmekten gelen, rüzgarı, havayı hisseden e, anlamında rüzgar sensörleri veya rüzgar hız ölçerler geliştirilmiştir. Yine burada mantık aynı. E, bunu buraya takalım. Rüzgarın e, yönünü bu şekilde e, kepçeler vasıtasıyla hızını, özür diliyorum, yakalamaya çalışırız. Çalışma mantığı da şöyledir. Şurada e, delikler vardır. Genel olarak anlatıyorum. Şurada da bir göz vardır. Biz buna işte sensör diyoruz veya hissedici diyoruz.
Şimdi kepçelerin de şurada konumlandığını düşünürsek, böyle yüz yirmi derece açıyla e, şuradan hava hareketi geldiğinde şu göz şuradan geçen delikleri sayar. Tabii şuradaki mesafe belli, e, zaman belli, zaman belli, yol da belli ise biz artık hızı e, birim zamanda, yani saniyede kaç metre yol aldı hava diye ölçme ve dolayısıyla kaydetme şansına sahip oluyoruz. E, rüzgarın cinsi metre bölü saniye e, şeklinde bu rüzgar ölçerler, artık bu tabiri kullanmak daha uygun olacak Türkçeleştirmek de adına kaydediyoruz. Bir de elimizde e, wind vane diye İngilizce söylenen veya jiruet diye söylenen ama benim en çok sevdiğim yön yakalayıcı gibi yelkovan, yeli kovalayan anlamında. Yelkovan tabiri çok yakıştırırım ben bu e, cihazımıza. Yelkovan diyelim artık bu kanada. E, rüzgar gülü de diyen oluyor zaman zaman ki bunu e, rüzgar yönünü de biz e, şurada gördüğünüz havanın akışını nereden akabilir böyle bir e, tasarımda hava geldiğinde e, havanın geliş yönünü, yani rüzgar üstü demiştik hani denizcilikte kullanılan, e, rüzgar üstüne doğru bakan bir ağırlıklı sivri uç ve kanatlı bir an evvel havayı buradan uzaklaştırmak isteyen böyle bir aerodinamik yapıya sahip bir kanat söz konusu bu yelkovan. Yelkovanın e, rüzgarın yönünü yakalama gibi bir görevi var, var ve onu bize söylüyor. Yelkovanın e, yukarıda hissedişini aşağıda biz şu şekilde yine bir e, kart üzerindeki e, yine böyle deliklerle gösterelim akılda kalsın diye kabaca. Bunların her birinin e, sıf, e, şuradan verelim. Sıfırdan üç yüz altmış dereceye kadar gelen e, iki yüz yetmişi verelim. Şurada da yüz sekseni vurgulayalım. üç yüz altmış dereceye bölünmüş bir e, yön e, dairenin bölümlenişini gözünüzün önüne getirirseniz yelkovan her nereden geliyorsa onun derece cinsinden bize okuyup e, kaydetme şansı veren veya bunu pulslarla, e, voltaj e, aralıklarıyla veren bir mekanizmadan bahsediyoruz. E, içini açsaydık bunu gözümüzle görebilecektik. Tabii burada önemli olan şu, e, daha önce de bahsetmiştim, bu dersimizde de söyleyelim. Meteorolojide görecelilik çok önemli. Şimdi bu rüzgar sensörünün hız da önemli değil. Hızı istediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Rüzgar sensörün, sensöründe önemli olan bir yeri referans almanız. Mesela hareketli bir araçta bunu çalıştırırsanız rüzgar yönünü ölçmeniz imkansız. Çünkü araç sürekli dönecektir. Rüzgarın nereden geldiğini yakalamanız imkansız. Ama sabit yapılarda rüzgarı bir kez kuzey yönlü referanslı olarak sabitlemeniz lazım bu sensörü. Ondan sonra sıfırı baz alaraktan artık rüzgar nereye dönerse, altmış derece döndüyse onun siz artık kuzeybatıdan geldiğini söyleme şansına sahip olursunuz. Bakalım şimdi onlara da o yönleri de söyleyeceğiz.
Ölçümün nasıl çalıştığını bu şekilde anlatmış olduk. Ölçümden bahsetmişken e, hemen şunu da söyleyeyim. Bu, bu tip böyle e, artık el anemometreleri, el rüzgar ölçerleri de söz konusu. Bunda fark edeceğiniz üzere sadece kepçeler var. Bir e, e, rüzgar yakalayıcı söz konusu. Bunun dönüş hızından da yine deminki anlattığımız mekanizmayla bir rüzgar hızı tespiti var. Peki yönü nasıl ölçeceğiz bunda? E, bu tip el aletlerinde de tabii bunlar e, profesyonel amaç değil ama amatör sporlarda özellikle kullanılabilecek. O zaman da rüzgarın en kuvvetli geldiği, şuradaki okuduğunuz derecelerde e, en yüksek olduğu yönü yakaladığınızda rüzgarın oradan geldiğini söylemeniz mümkün. E, şöyle ki havanın kaotik olduğunu söylemiştik. Havada bir e, regülarite, bir düzenlilik söz konusu değil. Sürekli dalgalanma, sürekli yalpalama, aynı nehirin, Çoruh Nehri'ni örnek verelim yine. Çoruh Nehri'nin böyle akışını kuvvetli, düzensiz, sağa sola çarparak, türbülanslar yaparak, e, pürüzlere takılarak, zaman zaman geriye doğru akışlar göstererek, tekrar hızlanıp ileriye doğru giderek havanın bu şekilde hareket ettiğini aklımızdan çıkarmayalım. E, tabii bu ölçümleri ne yapıyoruz? Biz zaman zaman anlık ölçüm gereken işte havaalanı gibi e, veya amatör sporların yapıldığı bölgeler gibi veya rüzgarı düzenli takip etmesi gereken e, faaliyetler gibi o zaman da böyle e, sıfırdan üç yüz altmışa kadar derecelenmiş e, tablolarda e, kuzey, güney, doğu, batı e, yönleriyle ifade edecek şekilde dijital veya manuel göstergelerde de bunu sergileme şansına sahibiz. Şimdi e, hazır yönlerden bahsetmişken e, yönleri de bir yön tablosuyla gösterelim. Tabii bu arada artık isimlendirmeye de ister istemez girmiş olacağız. Şöyle bir koordinat ekseni gibi veya şöyle bir e, dairenin iki boyutlu olarak düşünelim. Derecelere ayrıldığını e, farz edelim. Şuralar doksan, iki yüz yetmiş, yüz seksen ve sıfır derece diye. Haritalardan alışık olduğumuz üzere bunu İngilizce North veya Kuzey, İngilizce South veya Güney, doksanı yazmışız zaten. Bunu da East veya Doğu, burayı da west veya Batı. Karşınızda South, East, West, North diye gelme ihtimali yüksek olduğu için İngilizceleriyle yazıyoruz. Dolayısıyla doksan rüzgar yönünü de geliş yönüne doğru değerlendiriyoruz. Bunu neden vurgu yaptım? Çünkü bazı faaliyetlerde rüzgarın gidiş yönü yön olarak verilir. Mesela havacılıkta uçağı indirirken dikkat edilmesi gereken unsur odur. O karışıklığa sebebiyet vermeyelim diye. Dolayısıyla rüzgarın geliş yönü, burayı doksan derece demiştik. Tahmin edeceğiniz üzere tam ortasından bölersek de dört ana yönümüz bizim artık sekize çıkabilir. Onları da yirmi iki buçuk derecelerle tam bölersek o zaman da sekiz e, ara yönümüz alt e, yönlerde on altıya parçalanmış olur. O sizin çalışma hassasiyetinize bağlı olarak yapacağınız derecelendirme. Dolayısıyla burada e, Kuzey ile doğu arasını kuzeydoğu olarak, kuzey ile batı arasını kuzeybatı, güneybatı ve güneydoğu olarak bölebiliriz. Bunlar neydi? Ara yönlerdi. Şimdi alt ara yönlere gelirsek de güney ile güneydoğu arasını güney, güney, doğu, güneydoğuyla doğu arasını da doğu, güney, doğu, güney, doğu. Yani yakın olan yönü vurgulayarak söylüyoruz. Bu, bu bizim genel teknik olarak bütün dünyada kullanabileceğimiz evrensel. Tabii burada e, D olarak gösterdiğim doğuyu İngilizce olarak düşünebilirsiniz. Yani İngilizcesi ve Türkçesi önemli değil şu an. Bu, ama bu evrensel bilgi. Niye bunun evrensel olduğunu vurguluyorum? Çünkü diğer isimlendirmeler bölgesel isimlendirmeler. Mesela biz bunları sizin karşınıza gelecektir. Yıldız diye tabir ediyoruz. Kuzeyden gelen rüzgarı. Ee, Lodos diye tarif ediyoruz. Güneyden gelen rüzgarı. En meşhurlarını yazalım. Karayel diye bahsediyoruz. Kuzeybatıdan geleni. Poyraz diye bahsediyoruz. Kuzeydoğudan geleni gibi isimlendirmeler var. Şimdi e, keşişleme olarak diyoruz. Güneydoğudan geleni. Şimdi bunu neden böyle evrensel ve yerel diye ayırt ettim? E, keşişlemeden başlayalım anlatmaya. İstanbul'un hemen güneydoğusunda Bursa şehri. Bursa şehrinin e, Uludağ var tabii ama dağlarından bir tanesinin adı da Keşiş Dağı. Dolayısıyla İstanbullular güneydoğusundan gelen rüzgara keşişleme, Keşiş Dağı üzerinden gelen anlamında söylemişlerdir. Bu yerel bir isimlendirme veya yine İstanbul baz alarak düşünürsek Karayel, şöyle şurayı Türkiye haritası olarak düşünün. Şurayı da İstanbul merkezi alırsak şurası Karadeniz, burası Bulgaristan ve Romanya tarafları. Şurası da Karadeniz'in üzeri. Şimdi Poyraz denizi kat ederek geliyor kuzeydoğumuzdan. Yıldız da hakeza öyle İstanbul için. Karayel karayı kat ederek geliyor. İstanbul'u baz aldığınız için Karayel artık kuzeybatıdan gelmesi mantıklı durur. Ama siz bunu Trabzon'a getirdiğinizde e, kuzeybatıdan esen rüzgarın adı da Trabzon'da e, günümüzde Karayel diye kullanılıyor ama o denizi kat ederek geliyor. Hani nemli rüzgar mı yoksa karadan gelen soğuk rüzgar mı diye. E, bunlar yerel isimlendirmeler. Bilmenizde fayda var ancak değişiklik göstereceğinin farkına varmanız lazım. E, Şimdi isimlendirmelere değinmişken çok güzel rüzgar isimleri de oluyor ama bize en yaygınlarına bakalım. Meltem rüzgarını yerel rüzgarda sıcaklık farkından kaynaklı olan rüzgarlar olarak diye tarif etmiştik. Küresel rüzgarları anlatmıştık isim, ona da kısaca değinelim. Yine böyle ticaret rüzgarları, alize rüzgarları, batı rüzgarları dediğimiz hepsi aynı rüzgarlar. Evrenselleşmiş yerel rüzgarlar var. Onlara değinmeden geçmeyelim. Şimdi şöyle bir dağ kütlesi ki burası Alp Dağları. Niye Alp Dağları dedim? Çünkü burası İsviçre'de.
İsviçre'deki e, fön bölgesinden kaynaklı olarak Alp dağların üzerinden aşağıya doğru akan hava, şimdi maviyle çiz, siyahla çizmiştik. Ben onu aşağıya gelince havanın akışını kırmızı diye göstereceğim. Çünkü burada diyelim e, denizden yükseklik sekiz yüz metre, hatta oralar sekiz yüz de değildir, daha düşük, dört yüz metreler diyelim. Alp dağların yüksekliği de üç bin metre. üç bin metreden aşağıya doğru inerse bu şehrin adı da burada fön diyelim. Bizim saç kurutma makinelerinde veya kuaförlerde fönleme eyleminin de adı oradan geliyor. Atmosferi anlatırken söylemiştik. Teorik olarak, yani teorikten kastımız uygun koşullar olması durumunda atmosferin aşağıya doğru hareketinde her iki yüz metrede bir santigrat derece havanın sıcaklığının artacağını söylemiştik. Tam tersi de söz konusu. Üst seviyede, seviyelere çıktıkça ısı enerjisi kaybetmemizden ve molekül seyrekleşmesinden kaynaklı olarak e, bir sıcaklık düşüşü söz konusu olur. Şimdi burada diyelim sıfır dereceyle yoluna başlamış bir hava, üç bin ile dört yüz arasında alırsak iki bin altı yüz metrelik bir aşağıya inişi söz konusu. Bunu da ikiye bölersek, şöyle yapalım, ikiye bölersek bin üç yüz, her bir iki, iki yüz metrede bir derece kaybettiğini fark edersek, matematiksel hesabım umarım yanlış değildir, on üç derecelik bir sıcaklığa ulaşacaktır buraya geldiğinde. Dolayısıyla fön rüzgarı bulunduğu bölgenin iklimini doğrudan değiştirir. Bunun en canlı örneği ülkemizde Iğdır Ovası'dır. beş bin yüz otuz yedi metrelik Ağrı Dağı üzerinden havanın güneye doğru, kuzeyine doğru akması, çünkü Iğdır Ağrı'nın hemen kuzeyinde kalır. sekiz yüz elli metre rakımdaki Iğdır'a beş bin yüz elli metreden beş bin yüz otuz yedi metreydi yanılmıyorsam, oradan aşağıya inmesi sıcaklığın birden Iğdır'da Ağrı'da eksi beşler, eksi onlar, eksi yirmiler olurken Iğdır'da sıfır, beş, yazın kırk iki kırk beş dereceler çıkmasına sebebiyet verir. Bu da sürekli olduğu için Iğdır'ın artık iklimini değiştirmiştir. Pamuk, pirinç gibi e, neredeyse tropikal sayılabilecek orta enlem e, yetiştiriciliğin tamamı Iğdır'da yapılabilir durumdadır. E, bu da fön rüzgarı sayesindedir. Yine e, fön rüzgarının en çarpıcı örneği Ocak ayında Trabzon'da otuz dereceleri gösteren sıcaklıklar. O da arkasındaki Kaçkar Dağları'ndan aşağıya havanın inmesinden kaynaklı. Yine Antalya'nın en sıcak zamanları da güneyden gelen e, denizel hava değil, Toroslardan inen karasal havadır. Kuzeyden gelmesine rağmen fön etkisiyle Antalya'nın en sıcak e, havasını bu rüzgarlar yapar. E, rüzgarların e, isimlendirmesini ve yönlendirmesini de bu şekilde anlattık. Ölçüme de geçmiştik. Şimdi e, tabii e, yine ilk derslerimizde bahsettiğim şeyi vurgulamak isterim. E, Hem evrenin işleyişi, hem dünyanın işleyişi, hem de atmosferin işleyişi aslında yekpare bir düzen ve birbirinden ayırt edilemeyen alt başlıklar içeriyor. Rüzgar bunun alt başlıklardan bir tanesiydi sadece. Dolayısıyla biz rüzgarı nasıl ki yönü ve hızı olarak sadece anlamlandırabiliyorsak aynı zamanda diğer meteorolojik parametrelerle de bir arada değerlendirmemiz icap eder. Dolayısıyla bir yerde sadece rüzgar ölçümü almak oranın iklim analizini yapmak adına asla ve kata yeterli olmayacaktır. Geriye diğer parametrelerin ölçümü de elzem olarak karşımızda durur. Biz de bunu meteoroloji ölçüm istasyonlarıyla yaparız. Nitekim buradan artık yavaş yavaş rüzgar enerji sektörüne de gelelim. Yani teoriden artık pratiğe, bunun uygulandığı saha koşullarına da gelelim. Türkiye'de de yanılmıyorsam iki bin on iki yılından itibaren Enerji Bakanlığı ve Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun aldığı kararlar doğrultusunda mevzuatımıza girmiştir. Yönetmelik bazlı, kanun değil ama yönetmelik bazlı. Rüzgar enerjisine yatırım yapacak kişi ve kurumların, tüzel kişiliklerin rüzgar ölçümü, rüzgar ölçüm istasyonu adı altında meteoroloji istasyonu çalıştırma zorunluluğu vardır. Bu verilerin de tescilini yaptırıp onayını alıp ki bundan sorumlu kuruluş da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'dür. Bunu dosyasına koymak ve tasarımlarını, mikrositingini, performans analizlerini, hatta finansal kredi başvurularını vesaireyi de bu veriyle çalışması mevzuat tarafından da bir yaptırım olarak konmuştur. Ama tabii ki akademik olarak da bu çalışmanın yapılması gerekir. Dolayısıyla buraya geçmişken ben size kısaca bir meteoroloji istasyonunun hem de bu rüzgar ölçüm istasyonu mevzuatına tabi olacak şekilde nasıl olmasını gerektiğini anlatalım. Deneyeceğim şimdi. Şimdi biz bir meteoroloji istasyonunda rüzgarın şöyle yönünü şöyle çubuğa koyalım ve hızını ölçtüğümüz rüzgar sensörleri. Şunu tek yönlü olsun artık yelkovanımız. Burada bir rüzgar sensörümüz var. Tabii bizim atmosferi tanımak adına, iklimi ve meteorolojik koşulları anlamak adına ilk parametremiz neydi? Sıcaklıktı. Onu unutmayalım. Sıcaklığı da şöyle bir siper içerisinde, siper diye tarif ediyoruz bunu. Yine e, nasıl ki daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Basıncı birbiriyle kıyaslayabilmek için farklı yüksekliklerde yapılmış ölçümleri deniz seviyesine indirerek ölçerdik. Yoksa küresel bir karşılaştırma, bölgesel bir karşılaştırma ölçümler arası yapılamaz. Yanıltır bizi. Sıcaklık ve nem için de şöyle bir e, ne diyelim, dış koşullardan, doğrudan güneş ışığından, doğrudan e, rüzgardan etkilenmeyecek şekilde korunaklı ama havayla da teması olacak şekilde bu aralıkları olan bir e, siper içerisinde sıcaklık ve nem ölçümü yapılır ki birbiriyle karşılaştırılabilsin veya o ölçüm evrensel sayılabilsin. Onu da şöyle yapalım. Şöyle bir siper içerisinde burada da sıcaklık ve nem ölçümü olsun. Burada da rüzgarı demiştik.
Ee, yine ana parametrelerimizden biri sıcaklıktı ama bir diğeri de neydi? Olmazsa olmaz bizim basınç sensörümüz. Basınç sensörü de artık elektronik olduğu için şöyle bir tüpte gösterelim. Tabii e, ilgimizi çekiyorsa bizim e, şöyle bir e, pluviograf koyalım yağış ölçümü için. Tabii merakımızı çekiyorsa toprak sıcaklıklarını ölçebiliriz vesaire. Oralar artık biraz daha iklimsel ölçümlere gidiyor. Ama bizim olmazsa olmazımız sıcaklık, nem, basınç, rüzgar ve yağış. Bunları bu beş e, ana parametreyi doğru ölçtüğümüz ve kaydettiğimiz zaman oranın artık iklimi hakkında görüş beyan edebiliriz. Şimdi biz her ne kadar bu kadar basit e, diyebilelim. Basitlikten kastım sadelik aslında. Sade ölçüm yapıyor olsak da bunları bir derlemek, toplamak, bir araya getirmek gibi e, bir görevimiz var. Çünkü burada üretilen pulse'lar veya e, voltajlar veya e, gerilim aralıkları tanımlanmış. Mesela e, nemi ölçebilmeniz için sıfır ile bir arasındaki voltajda üretilecek e, veriye ihtiyacınız var. Bu sıfır nokta seksen dokuz volt diye tarif ediliyorsa yüzde seksen dokuz neme tekabül eder gibi bu tip tarifler var. Bunu anlayacak bir dil, bu dili okuyacak bir araca ihtiyacınız var. Bunlara da veri toplama ünitesi diyoruz. Veri toplama ünitesi de veya data logger diye de çok yaygın kullanılıyor. Şu tip bir cihaz. Buradaki e, oradan gelen tabii ki uçlarında kabloları e, buralara giriş yaptığımız zaman ve içinde programlandığınız zaman sizin bütün e, Excel gibi böyle bir sheet'te verilerinizi düzenli olarak zaman boyutunda e, dakikalık veya beş dakikalık o size kalmış, duruma kalmış şekilde e, verilerinizi kaydetme şansına sahipsiniz. Şimdi böyle bir istasyonu nerede konumlandıracaksınız? Hangi e, mesnet üzerinde koruyacaksınız? Bunu diyelim e, Dünya Meteoroloji Teşkilatı'nın iklim ölçümleri hani iki metrede iyiydi ama siz e, rüzgar enerji santrali içi tarafına geçtiğiniz andan itibaren artık bir kere şehirden yaban araziye gitmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla enerji beslemesinin, güvenliğin, kişilerin olmadığı yaban arazide, yaban koşullara maruz bir istasyon kurduğunuzdan mütevellit siz bunu artık iki metreye kuramazsınız. Dolayısıyla e, mevzuatta da buna üç metreye kadar kurulma izni verilmiştir. E, üç metre, hani bir insan erişemesin, çocuk veya yabani hayvan erişemesin diye artık bu ölçümler üç metre yüksekliğinde, şöyle diyelim, aşı üç metre olacak yüksekliğinde ölçüyorsunuz. Ama rüzgarın çalıştıracağınız türbüne veri hizmeti yapabilmesi için de üç metrede ölçtüğünüz rüzgar sizi doyurmaz. Çünkü ne demiştik? Pürüzlülük, beşeri ve doğal etkenler, topografik etkenler bizim rüzgarımızı türbülanslandırır, veri <clears throat> akışını kesintiye uğratır, wind shear dediğimiz rüzgar kaymalarına sebebiyet verir vesaire. Bunlara maruz kalmayacak şekildeki yüksekliklerde ölçüm yapmanızı icap eder. Eğer siz yüz metre yüksekliğinde bir türbine e, hizmet edecek bir ölçüm yapıyorsanız en az seksen metrelerde rüzgar ölçümü yapmanız gerekir. Tabii burada profil verisi de önemli. Dolayısıyla e, mevzuat gereği şuradaki yüksekliğin rüzgar sensörleri için e, altmış metre ve üzeri, şöyle büyüktür altmış metre diyelim, altmış metre ve üzerinde olması beklenir. Tabii ara seviyelerde işte yirmi metrede, otuz metrede, kırk beş metrede veya bunu yükseltip seksen metrede de sadece rüzgar sensörleri koyarak artık, çünkü basınçta değişim o kadar sık olmaz. Sıcaklıkta değişim sadece düzenli olur, böyle kısa bir alan içerisinde. Nemde değişim çok fazla olmaz. Yağış hakeza öyle. Ama on beş yirmi metrelerde, otuz kırk metrelerdeki değişim havada rüzgarda olur. Rüzgar çok değişken, yakalaması, tahmini, tespiti zor bir meteorolojik değişkendir. Dolayısıyla farklı seviyelerde de siz rüzgar ölçümleri yön ve hız bir arada yaparak o havanın profili, dikey profili hakkında ve daha sonra da eğer modelleme yapacaksanız üç boyutu hakkında bir fikir sahibi olabilirsiniz analizlerde kullanılmak adına. Dolayısıyla bir meteoroloji istasyonunda rüzgar enerjisine hizmet edecek şekilde bir tane yağış ölçer, bir tane basınç, bir tane sıcaklık, nem yeterliyken rüzgarı siz birden fazla seviyede ölçmek durumundasınız. Dolayısıyla bunun sayısı sizin hayal gücünüze kalmış ama asgari bildiğim kadarıyla üç seviyede ölçüm yapma zorunluluğu var. Bunu beşe çıkarırsınız, seksen metre, yüz metreye çıkarırsınız. O artık biraz daha yatırımcının veya oranın analizini yapacak arkadaşların vizyonuna kalmış bir durum. O şekilde söyleyeyim. Şimdi tabii biz ne yaptık? Sensörü koyduk, veri toplama ünitesini koyduk ama tabiatta hiçbir şey enerjisiz işleyemez. Bizim bir de enerji beslemesine ihtiyacımız var. Ve bu tip sahalar şehir şebekesine uzak yerler olduğu için ya orada jeneratör çalıştıracaksınız ya jeneratör çalıştıracaksınız. Jeneratör bu e, dizel gibi yakıtlı jeneratör de olabilir. Güneş enerjisiyle çalışan fotovoltaik bir sistem de olabilir. O da tasarım size kalmış ama bir şekilde oraya enerji beslemesi getirmeniz lazım. Biz diyelim ki en pratik yöntem olan bir de fotovoltaik düzenek kurdunuz. Fotovoltaik paneli kurunca da tabii onun e, bir batarya beslemesi koymanız lazım ki güneş enerjisinin beslemediği zamanlarda bataryadan beslenebilsin diye. Dolayısıyla bizim sistemimiz bakın sadece rüzgar ölçümü yapacakken meteoroloji istasyonuna dönüştü. Sadece meteoroloji ölçümü yapacakken mesnetiyle veya direğiyle beraber seksen metrelik bir kuleye dönüştü. Veriyi toplamak için bir artık akıllı düzeneye dönüştü. İşte topladığınız veriyi sizin bunu iletmeniz lazım ilgili birime. Onun için de bir G P R S teknolojisi kullanarak iletim kullanmanız veya varsa başka teknolojiler. Dolayısıyla ne oldu? Bir de haberleşme düzeneği devreye girdi. Şimdi veri toplama ünitesi var, haberleşme düzeneği var, enerji beslemesi için e, Fotovoltaik koyduk artık, fotovoltaik koydunuz ama bunun beslenmediği zamanlar için batarya var. E, batarya için bir tane şarj kontrolü cihazına ihtiyacınız olacak vesaire. Sizin sisteminiz genişliyor. Tabii bunu yaban arazide çalıştırdığınız için bir de buna çit çekmeniz icap edecek. Güvenliğini sağlamanız lazım. Koyuyorsanız kamera düzeneği vesaire. Dolayısıyla e, sistemin tamamını değerlendirmek lazım. Buradaki en ufak bir aksaklık, mesela enerji beslemesi veya haberleşmenin kesilmesi veya data logger'ın çökmesi sizin bütün ölçümlerinizi yitirmeniz anlamına gelir. Dolayısıyla tasarımın bir bütüncül yaklaşımda yapılması e, tavsiye edilir. E, bugünkü dersimizde bu, bu şekilde tamamlamış olalım. E, Rüzgar Adam takipçilerine sevgi saygılarımızı iletelim ve rüzgarla kalın, dostça kalın diyelim. Hoşça kalın.